Karabağ'da Osmanlı diriliyor. Varsın bugün mağlup olsun, yarın galip gelecek.
Ne oldu Paşinyan?
Amerika'da öz menfaatiyle mikrop harbiyle Çin'i tehlikeli olmaktan dünya için çıkarmaya çalışıyor.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum.
Bela Kırım, arkasından Ukrayna'nın bir kısmı.
Bugün itibarıyla da askeri harekat emri
Bir müddet sonra herkes ona hakaret edecek, onu telin edecek. Evet. Sen hoca değil, papaz bile olamazsın diyecek.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum.
Sen Ayasofya'yı at, ahkam-ı şeriyeyi meri kıl, bakarsın bir yerden petrol fışkırır. Allah.
Karadeniz'de keşfettiğimiz beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgazda
Bir gün gelecek Kemalizm de yıkılacak. İçinizden birisi diyecek ki ya bu Kadir ağabey bunu vaktiyle söylemişti.